Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego koleksiyonumuza yeni figürler geldi. Bakalım neler gelmiş. Sizlerle birlikte bir bakalım. Evet şöyle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Berk ne diyorsun? Tahmin var mı Enes? Tahmin var mı? Kim gelebilir? Şöyle bakalım kimler var? Burada eksik olan ne var?
Bayağı var.
Onlara bakacağız. Şöyle arkadaşlar, yeni arkadaşlar geliyor bunlara. Açalım bakalım.
Evet, ilk önce kargo.
Evet şöyle. Aa ne geldi? Minecraft Lego geldi.
Minecraft.
Evet.
Evet.
Ama Minecraft Lego Minecraft değil.
Çok güzel.
İçinde figürler var.
Minecraft değil mi? Aa.
Evet. Şaşıracaksınız. Bir dakika. Çok güzel poşetlemiş. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Kutu da hiç açamamış gibi.
Dur bakalım şöyle sırayla. Önce
Burada kim var?
bilmiyorum, siz isimlerini siz biliyorsunuz. Ben bilmiyorum.
Biliyoruz.
Kim bu?
Kay.
Kay.
Oo.
Evet, Kay gelmiş.
Çok güzel. Kolu bayağı güzel.
Evet, güzel, şeffaf bir kolu var. Bunu hemen şöyle bıraktım.
Ateş yıldız açmış.
Bakalım sırada kim var? Bakmayın, sürpriz.
Tamam. Gözünüzü kapatalım.
Şöyle gel bakalım. Kılıçları geldi. Şöyle kılıçları onu da şöyle yanına bırakalım.
Hayır. Evet. İki kılıcı.
Ama ne güzel yapmış bak, hepsini ayrı ayrı teker teker.
Teker teker.
Şöyle.
Oo, burada kim var? Altın Ninja Lloyd.
Evet.
O güzel mi?
Çok güzel.
Bayağı iyi.
Evet, onu da şöyle bırakalım bakalım. Burada kim var?
Evet.
Evet şöyle. Bu kim?
Potansiyelini açmış Zeyn.
Evet.
Buz ninjası.
Evet şöyle buz ninjası geldi. Şöyle onu da şöyle bıraktım arkadaşların yanına. Bakalım başka kim var?
Ve
Başka bu kim?
Açalım bakalım.
Açabilirsek.
Öğrenelim.
Dur bakalım. Aslında şöyle açtık. Şöyle bakalım kimmiş?
Klasik Lloyd.
evet.
Evet. Şöyle yeşil ninja yani.
Evet, yeşil ninja.
Var mı daha? Bu kim?
Ve
Yeşil.
Bunu bilemedim. Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bakalım beraber öğreneceğiz.
O ben kaçıncı sezondu bu?
6.
6. sezon.
Bu kim?
Bu Jin Nadaka'nın nasıl desem korsan ekibinden birisi.
Anladım, anladım, anladım. Ha, anladım, tamam. Evet, oymuş arkadaşlar, duydunuz. Şöyle burada kim var?
Var.
Bakalım bakalım.
Bunu tanımayan yoktur.
Yok mu? Ben tanımıyorum.
Shark Army'den, film serisinden.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Film serisi.
Bunu da hemen şöyle ekledik.
Darman'ın bunları Volkan'dan şutluyordu.
Başka var mı? Bu kılıçtan bir karakter gelsin bakalım. Kılıcın sahibi gelsin.
Kılıcın sahibi. Oo, bir dakika, bir dakika.
Kılıcın sahibi gelsin.
Dark Vader.
Oo, Darth Vader pelerini ile birlikte bu kılıç bu adama yakışıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, kılıcı zemini de burada. Şöyle zemin.
Özel zemin var.
Tabii buna özel zemini var.
Evet, yıldızlar.
Demin.
Şöyle yıldızlar içerisinde.
Tabii Star Wars ya.
Evet, bunu böyle bırakacağız. Bir tane daha var. Başka kaldı mı? Başka yok.
Evet.
Son bakalım kim var? Var mı tahmin Berk?
Buradan böyle.
Tahmin var mı?
Kırmızı birisine benziyor.
Berk kim olabilir?
Kay.
Kay. Film serisinden Kay.
Evet şöyle burada biraz mahzun çıkmış. Şöyle baktığımızda güzel karakterler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yeni karakterimiz arkadaşların arasına eklendi.
Evet. O.
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz.
Yok. Evet.